Şöyle kablosu bozulan bir fönümüz var. Buna şöyle sıfır yetmiş beş hoparlör kablosu ekleyeceğiz. Şöyle de düzeneğimi göstereyim. Havyamız, şu sehpayı, şu tripodun, bakın şöyle bir ring light'ım var. Şuraya maşaladım ve süngerim de burada. Bu şekilde çok kullanışlı oluyor. Size de tavsiye ederim. Özellikle şunu şuraya vidalayacağım ileride. Onu da gösteririm. Ekipmanımız hazır. Önce şu kablomuzu soyalım. iki bin watt bir fön. Şu sıfır yetmiş beş kablo iki metre boyunda yeterli olacak. Bilmeyenler arşivde tutsun. Şöyle bir kablo soyucu da almıştım. Bunların videosunu sağ üstten izleyebilirsiniz. Bakın çok güzel soyuyor. Süper. Bunu gerçekten tavsiye ederim. Çok iş görüyor çünkü bu hoparlör kablosu gerçekten çok sert. Yani şöyle şöyle soya soya hem şurası su topluyor hem parmaklarını su topluyor. O yüzden gelişim şart. Şimdi tabii ki ne yapacağız? Şu makaronlarımızı bir deneyelim bakalım. Şöyle renkli kullanalım. Aslında bu makaronlar bayağı uzun. Şunları ikiye de bölebiliriz ama buradan iki yüz yirmi geçeceği için bunları uzun bırakalım. Daha düşük voltajlar ve akımlarda bunları ikiye bölüp şöyle şurayı lehimleyip üzerini kaplayabilirsiniz. Hani hem daha fazla olur ikiye bölerseniz, hem de daha uzun gider size bu. O yüzden şöyle, bunlar iki yüz yirmi olduğu için ben tüm kullandım. Bir de en son bunları lehimledikten sonra bunların üstünü şu şekilde örteceğiz. Tabi diğer tarafımız da var. Şunu ekleyeceğimiz. Ona da dikkat ediyoruz.
Şöyle kabloları doğrudan birbirine doladım. Şu şekilde. Şuraya lehim yapacağız. Şöyle birbirine doluyorum ki, çünkü fönü havaya kaldırdığınızda bütün yük kabloya binecek. Kablonun ağırlığı kendi üzerine binecek yani. O yüzden bunu buraya dolamak daha mantıklı. Birini yaptık. Lehimleyip diğerini yapacağız. Şu şekilde. Şimdi şu tarafı çift yapacağım. Çünkü buradan biraz bakın. Kablo telleri bunu deldi. Yani çok ince olduğu için bunun ikisini yan yana birleştireceğimizden dolayı orada kısa devre oluşabilir. O yüzden risk almayacağız. Bu bunun içerisine geçiyor.
Güvenlik güvenliktir. Ona göre aklınızda bulunsun. Şu şekilde doladık. Havya çok güzel. Arkadaşlar, bu videoları bunun ve şu kablo soyucunun videosunu sağ üstte bulabilirsiniz. Merak edenler, havya gerçekten güzel. Eski havyamla eski havyamla şu bir nokta iki milimi lehimlerken çok zorlanıyordum. Fakat şimdi gerçekten fark kendini hissettiriyor. Yani bakın bu kablolar bir milim, şu sıfır yetmiş beş, bu bir milim. Buna rağmen kabloyu ısıtıp çok güzel lehimi dağıtıyor ve sıcaklığımız gördüğünüz gibi şurada üç yüz elli dereceden daha düşük aslında. Yani şöyle çok iyi durumda havya. Gerçekten çok memnunum. Şimdi buraları kesiyoruz. Şimdi şu teller kalkık olunca makaronu delebilir. O yüzden şöyle şunlar yan yana olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şöyle. Şuradaki teller şu makaronu delebilir. O yüzden dikkatli olmalısınız. O yüzden düşük voltaj olsa bile buna dikkat etmelisiniz. Şimdi bakın şöyle önlemimizi almıştık. Bunu tabii içinden çıkarabilirsek.
Bakın şu uç bayağı sivri. Hatta ben buraya sivri olduğu için makaronu delecek bir miktar bant sarmak istiyorum. Çünkü güvenmiyorum arkadaşlar. Yani bunlar tehlikeli işler çünkü iki bin watt çekiyor. Bakalım bunu içine geçirebilecek miyiz? Evet, böyle daha garanti oldu. Şu lehimin çıkardığı yeri ezmek zorundayım çünkü sivri duruyor. Beni tedirgin ediyor. Evet, makaronlarımızı daralttık. Diğerini çift izole yapacağım dedim. İşimizi garantiye almak zorundayız. Evet, bu şekilde çok güvenli oldu. Şimdi şöyle. Tabi bunun buraya giren şu kulpu da var. Kabloyu tutacak. Burası bunun içinde kalacak. Umarım sığar, buraya sığdırabiliriz. Şimdi kabloyu ölçeyim. Diğer tarafta da şu fişimizi bağlayalım. Evet, şu askılığımızı da geçirdik. Şöyle biraz dikkatli şekilde şöyle koyduk. Bunu söküp içine monte edeceğiz. Şimdi ben kabloyu ayarladım. Bu ucunu da şu fişimize lehimleyeceğiz. Şimdi buraya da aynı işlemi yapacağız. Fakat şunlar biraz dar geldi. Şu bir büyüğünü takacağım.
Hatta bu da buna giriyor fakat aklıma bir şey geldi. İnceyi kullanalım ki arkadaşlar şunun içine şu girebilsin. Yoksa sıkıntı olabilir. Şu sarıları ben kesmiştim. Şöyle bunları değerlendirelim. Zaten küçük bir alandan lehimlersek bunlar oturacaktır. Bakın bu kablo soyucu. Şöyle kalın izoleyi de çok güzel açabiliyor. Bunda toprak var fakat fön üzerinde toprak yok maalesef. O yüzden topraklamaya ihtiyacımız yok. Profesyonel çalışmak çok zevkli arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bu aletler gerçekten çok kolaylaştırıyor. Şimdi şuradan gidiş yönünü doğru bağlamak istiyorum. Bakın kırmızı çizgilimiz maviye gelmiş. O yüzden kırmızılıyı maviye bağlayacağız. Şu şekilde hepsini doladım. Kablonun her yerine lehim değirmeye çalışıyorum ki Havyanın ısısını biraz düşürmüştüm, unutmuşum. Fakat iki yüz derecede bile bir nokta iki milimi gerçekten çok iyi eritti. Şöyle bakın, daha güzel girdi. Kabloları iyi sardığımızda daha güzel giriyor. O yüzden aklınızda bulunsun. Bir de şöyle çift izolemizi yapacağız diğer tarafa. Güvenlik güvenliktir. Bunu kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü neyi hatalı yaptım diye düşünürseniz kısa devre yaparsa, yani şalter atar muhtemelen. Fakat güvenlik güvenliktir, unutmayın. Gayet güzel oldu. Ama burada makaronumuz ısıdan daralmış maalesef. İşte bu kötü. Bakın makaron burada daraldığı için çekemiyorum.
Şu şekilde halledebildik. Çift izole yapacağız. Evet, bu şekilde çift izole yaptık. Fakat neyi unuttuk? Bunu unuttuk. Şimdi bunu ben tekrar açacağım arkadaşlar. Yani kötü bir durum. Bunu tekrar açmam gerekiyor. Buraları kestim tekrardan. Şu makaronladık ve şu dış izolemizi koyduk. O yüzden şimdi bunun hepsini bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle ortadan dışa doğru ısıtıyorum ki içeride hava kalmasın. Çünkü hava sıkışabiliyor. Buna da dikkat edin. Yani makaron biraz büyüdüğü zaman onu daraltmak zorlaşıyor.
Bu şekilde oldu. Şurası biraz fazla daraldı ama sorun olmayacaktır. Şimdi şu askılığımızı buraya takacağız. Şimdi bunun içerisindeki vidalar biraz farklı. Bakın şöyle bir ucum var. Şu uç farklı. Şöyle bir setiniz varsa zaten bilirsiniz, zincir marketler vermişti zamanında. Onunla sökeceğiz. Şu şekilde. Burayı bozmadan aralamak gerekiyor. Fazla açmadan sadece şunu içeriye koyacağız. Şuraya biraz pasta sürüyorum ki çünkü kaymıyor, koparabiliriz kabloları. O yüzden şu şekilde gördüğünüz gibi buraya oturtturduk. Temizliğini de yapalım bari açmışken. Şöyle oturtturdum. Şu şekilde gayet güzel oturdu. Şu vidamızı da takalım ve deneyelim.
Şu şekilde açtım. Güvenlik amaçlı. İlk denemede şimdi fişi takıyorum. Evet, bu şekilde gayet güzel çalıştı. Bu videoluk bu kadar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.